Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Alt zemini böyle ben birazcık yaptım. Tülbentimizin öncelikle dört kenarını böyle çimenini yapıyoruz. Sonra üzerine çiçeklerini yapıyoruz. Gerçekten yapımı da çok zevkli ve kolay ilerliyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Oyama başlamadan iplerimin renk numarasını vermek istiyorum. Mor rengim Altın Başak yetmiş sekiz numara. Çizmeli altı yüz beş numara. Yeşil rengim Altın Başak üç numara. Pembe rengim Altın Başak altı numara. Şimdi hemen oyamızın yapımına başlayalım. Burada tülbentimizin kenarında e, ilk başlangıçta tığ batısını sık iğne ile ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. E, ben yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Tülbentimin kenarında iki zincir çekerek tığlamasını yaptım. Şöyle. Şimdi burada bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ batısına batıyorum ve bir tane de ilmeğimi alıyorum böyle tığıma. Önce bir, sonra iki, sonra iki alarak buraya bir tane yuva oluşturdum. İki tane zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yapmış olduğum yuvaya girdim. iki, iki çıktım. İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki, iki çıktım. İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. bir, iki, iki, iki çıktım. üç defa tığıma ipimi alıyorum ve tekrar yuvaya girdim. iki, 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 iki çıktım. üç defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. dört defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, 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 iki çıktım. Gördüğünüz gibi. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü tığ batısına sık iğne ile kapatıyorum. Böyle. Burada bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yuvamı oluşturdum. Bir, iki zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yapmış olduğum yuvaya giriyorum. iki, iki çıktım. iki defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki çıktım. iki defa tığıma ipimi aldım, tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. üç defa tığıma ipimi aldım.
iki, iki, iki ve iki çıktım. Tekrar üç defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. bir, iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına sık iğne ile kapadım. Burada iki tane zincir çekmek istiyorum. İki tane yaptık. Herhalde anlaşılmıştır. Şimdi üzerinin hemen çiçeklerine geçmek istiyorum. Renkli ipimi elime alıyorum. Zincirimi oluşturdum. Tülbentimin ters tarafını çeviriyorum. Buraya zincire sık iğne ile ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tekrar dibine sık iğne ile kapadım. Bir zincir çekiyorum. iki, üç zincir oldu toplamda. bir, iki, üç. Yuvaya giriyorum. bir, iki, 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 iki çıktım. Birazcık zincirimden bol olacak gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanımın altından girerek kapadım. üç, dört, beş zincir. Trabzanımın altından girerek sık iğne ile kapadım. beş zincir. Sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sık iğne ile kapadım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve beşinci pıtırcığımız. Tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. Burada bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzan altından girerek sık iğne ile kapadım. beş zincir. Sık iğne ile kapadım. beş zincir. Sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sık iğne ile kapatıyorum. dört oldu.
beş zincir, beşinci pıtırcığımı yaptım ve dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. Azıcık ipimi elime alayım. bir, iki, üç zincir. üç defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. bir, iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzan altından girip kapadım. beş zincir. Tekrar sık iğne ile kapadım. beş zincir. Sık iğne ile kapadım. üç oldu. beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. dört, beş zincir çektim. Tekrar sık iğne ile kapadım ve dibine sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Birazcık şöyle düzelteyim. Böyle gördüğünüz gibi birazcık kıvrım kıvrım durması gerekiyor. Hemen yanına bir tane daha yapmak istiyorum. Oyamızın daha iyi anlaşılabilmesi için bir tane de açık renkten yapayım. Elimde bir tane zincirimi oluşturdum. Bir tanesini boş bırakıyorum. Diğerine yapıyorum. Hemen tülbentimin ters tarafını çevirdim. Buraya ipimi sık iğne ile kapadım. beş zincir. Tekrar aynı yere sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç zincir. Bu ipim birazcık ince diğer pembe rengime göre. Birazcık farklılık gösterebilir belki. üç zincir çektim. üç defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın altından girip sık iğne ile kapadım. beş zincir. Sık iğne ile kapadım. beş zincir. Üçüncü pıtırcık. beş zincir. Sık iğne ile kapadım. beş zincir ve beşinci pıtırcığı sık iğne ile kapadım. Dibindeki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir. üç defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzan altından girerek sık iğne ile kapadım. beş zincir.
Sık iğne ile kapadım. beş zincir. Sık iğne ile kapadım. beş zincir. Dördüncü pıtırcık ve beş. Dibindeki yuvaya tekrar sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç. İpimi birazcık elime alayım. bir, iki, üç defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya giriyorum tekrar. bir, iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın altından girerek sık iğne ile kapadım. beş zincir. Sık iğne ile kapadım. beş zincir. Sık iğne ile kapadım. Dördüncü pıtırcık. bir, iki, üç, dört, beş. Sık iğne ile kapadım. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapatıp bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, ben kamera arkasında diğer çiçeklerimi de tamamladım. İplerimi temizledim ve geldim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Böyle çıtı pıtı oyaları zaten ben çok severim. Çok da güzel böyle gözüküyor bence. Ben tek renkli tülbente yaptım. Tek renkli tülbente de çok güzel oldu. Tabii ki desenli tülbentlere de çok güzel yakışacağına inanıyorum. Bu tamamen zevkinize kalmış bir şey. E, yapımı da çok kolay gerçekten. Alt çimeni bir günde rahatlıkla bitebilir. Üzerine çiçekleri de artık sizin yapmanıza bağlı. E, ben sizlere tavsiye ederim yapmanızı. Benim çünkü çok hoşuma gidiyor bu tarz oyalar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.